Selamünaleyküm efendim. Devletin yaptığı kiralık konutlara yazılmakta bir sıkıntı var mı? Bir kardeşimiz sual etti. Hoca efendiler ilmi, fıkhi çok araştırmalar yapmışlar. Yani bu iş benim işim değil. Fakat ben devlet faiz demiyorsa, devlet şu kadar faiz koydum demiyorsa o işe girin. Yani efendim işte vade farkı koyuyor, bilmem ne diyor. Fıkıhta vade farkı var. Fıkıhta vade farkı var. Yani helal olarak ticarette vade farkı vardır. Onun için ben devlet faiz demiyorsa, işte ödemenizde şu kadar faiz, şu kadar zamanda şu kadar faiz demiyorsa, faiz tabiri geçmiyorsa o işe girin derim. Allah kimseyi kiracı yapmasın. Yani devlete kiracı olmak, adamlara kiracı olmaktan 1000 kat yukarıdır. 1000 kat yukarıdır. Allah herkese insaf, merhamet versin. Allah kimseyi kiracı yapmasın. Şimdi ben tabii hocalık tarafını bilmiyorum. Mesleğim hocalık değil. Elbette hoca efendiler çok şeyler şey yapıyorlar. Ben kesin konuşuyorum. Devlet bu işte ödemenizde şu kadar sene sonra bu kadar faiz, bu kadar faiz, faiz tabirini kullanmıyorsa girmenizi tavsiye ederim. Girin, ev sahibi olun.